Merhabalar dostlar. 11 Ocak 2024 seansın kapanmasına yaklaşık 1,5 saat kala Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Haber hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, haber bizim için ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin, bakın burası önemli, borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın arkadaşlar ne diyor? Borsada satışa konu edilmesi amacıyla. Şimdi burada en dikkat çekici arkadaşlar Ahmet Yaşar Eşmekaya Yönetim Kurulu Başkanı, Elit Natural Organik Gıda ve Sanayi Ticaret AŞ'nin 3 milyon 850 bin adet hisse arkadaşlar hisseyi satışa konu etmek için arkadaşlar başvuruda bulunmuş Merkezi Kayıt Kuruluşu'na. Tabi Garanti Yatırım Ortaklığı 41.600 lira Harun Dönmez satmak için başvurmuş. Cansu Cilasun da arkadaşlar 3694'te Batı Çim'i satmak için veya satışa konu etmek için başvuruda bulunmuş. Bakın arkadaşlar, bunlar illa küçük yatırımcıya satılacak diye bir durum söz konusu değil. Portföy şirketlerine devredilebiliyor. İşte nedir? Takas olarak, pardon arkadaşlar, teminat olarak verilebiliyor. Bunlara dikkat etmek lazım ama eğer küçük yatırımcıya satarlarsa, yani borsadan direkt satışa konu edebilirlerse biraz çalkantı yaratabilir bu tür hisseler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.